Günaydın kardeşim, günaydın. Şöyle bir esneyeyim ya. Ya da kamera şöyle bir koyayım da öyle esneyeyim ya. Rahat esneyemeyeceğim böyle. Şöyle biraz esneyeyim kardeşim. Esneyeyim kardeşim. Herkese yepyeni bir videodan ve yepyeni bir günden selamünaleyküm kardeşim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben e, hamdolsun iyiyim. E, iş güç kovalamaca yatıyordum. Biraz dedim dinleneyim. Şimdi kalkıyorum kardeşim. Ah. Ah. Ulan akşam giyindiğimiz elbiseyle yatıp uyumuşuz kardeşim. Uyuyakalmışım ya. Kardeşim bir yatmışım şöyle. Yattığım yerde yattığım gibi kalmışım. Yatarken dedim bir, biraz şöyle bir yarım saat kestireyim. Şöyle toparlanayım, yine kalkar devam ederim. Ulan bir yatmışım. Baba yatış o yatış. Bayağı bir uyumuşum ama sağlam uyumuşum. Bir elim yüzümü yıkayayım kardeşim. Ondan sonra bir elim yüzümü yıkayayım. Konuşamadım lan. Sabah erken saatlerde böyle oluyor kardeşim. Kamerayı şöyle koyalım. Kamera. Biraz geri gidin de beni güzel çeksin kardeşim. Ne diyor lan bu? Evet. Hayır. Lan. Uykudan uyandım. Direkt iş kardeşim. Maşallah. Selam. Bir elimi yüzümü yıkayayım kardeşim ya. Bir, bir elimi yüzümü yıkayayım kardeşim. Bugün bir tıraş mıraş olayım bir. Bir kendimize bakalım kardeşim ya. Bir kendimize bakalım ya. Tıraş şey. Elimi yüzümü yıkayıp geliyorum kardeşim. Ah. Kardeşim bugün ne yapacağız kardeşim? Bugün goy goy takılmaca. Lan başka ne yapıyorsun lan? Başka ne yapıyorsun? Meyve var mı meyve? Meyve tabağımı getirir misiniz? Dur ben kendim gidip alayım.
Babale meyvemizi aldık. Elma kütürtelim. Ama öyle. Biraz işlerim var. İşlerimi halledeceğim. Bir yandan meyve yiyeceğim kardeşim. Sabah kahvaltıdan meyve mi yiyorsun diyebilirsiniz. Yok, normalde sabah kahvaltısında peynir ekmek yerim. Sonraki öğünümde meyve yerim. Sonraki öğünümde daha çok haşlama tarzı, işte brokoli, havuç. Yok kardeşim. Öyle canım meyve çekti dedim, bari iki tane elma doğrayayım da yiyeyim. Birkaç işim var. Birkaç işim var. Onları bir halledeyim. Onları bir halledeyim kardeşim. Lavuk yazmış. Selam, ne haber? Selam. İyi kardeşim. Senden ne haber? Bugün hafta sonu. Normalde <clears throat> normalde ormana gidecektik. Böyle bir mangal falan şekli yapacaktık. Böyle bir video video ormanda güzel bir şey yapacaktık. Ama yani ne bileyim, bu ara böyle hiçbir şey yapasım yok kardeşim ya. Böyle bir böyle bir, böyle bir durgunluk var. Yani böyle bir gariplik var yani. Böyle bir durgunum yani kardeşim. Böyle oturuyorum böyle boş boş. Elma yiyorum kardeşim. Ormana gidecektik işte. Böyle mangal falan böyle bir Takılacaktık. O arada bir de bir orman videosu çekecektim. Ya sonra dedim ki kardeşim ben yorgunum. Keyfim yok. Gidenin yolu açık olsun dedim, ben gelmiyorum. Aç karnına da portakal ne bileyim ya. Faydalı mı zararlı mı bilmiyorum. Ya ben canım çektiği için yiyorum. Belki de aç karnına asit yapabilir, bilmiyorum. Her bildiğiniz doğru yanlış olabilir. Her bildiğiniz yanlış doğru olabilir. Diye böyle hayatınızda boş yapan insanlar varsa onları çıkarın hayatınızda. Ama birazdan bir dışarı çıkacağım. Kankimle görüşeceğim. Hatta bir arayayım. Videoyu burada ara veriyorum. İşlerim var, onları halledeceğim. Bundan sonrasında günlük rutine devam kardeşim.
Neyse dedim, istiyorsan dedim Kadıköy ya da Üsküdar ya da dedim akşam dedim evin uzak olursa gel dedim, bizde kimse şu an yok. Kadın kadın kadına parti, partiye gittiler.
Kanka şu an videoda ha.
Gittiler annem. İl dışına gittiler annemler.
Kadın kadına mı?
Ee, annemler halamlar hepsi gitti.
Ha sen kızı çağırdın. Ha tamam pardon.
Lan ne kızı oğlum ya, Allah Allah. Arkadaşımı çağırıyorum. Murat'ı çağırdım ki oyun oynarız, bir şey yaparız. Film hani.
Ha muhabbet sohbet.
Ha, şeyde de takıldıktan sonra akşam bize bir ev lazım hani illaki uyumak için hani uzak oluyor.
Tamam kanka ee.
Ee, o yani.
E bize ne? Ben anlamadım. Ev mi kiralayayım size? Ne istiyorsunuz? Ev mi tutayım?
Ha, ev kirala kanka.
Çay nasıl çay? Fincanlı seni fincanı getirdim.
Şeker?
Kardeşim bak o çayı şekersiz iç.
Ya o ya yok ya bu ne ya?
Şeker sağlığa zararlı.
Senin Twitch yayınından kanıyor. <laughs>
Kardeşim sen ne içiyorsun?
Fincan çay.
Ben ne içiyorum?
Yo, çay mı o?
Ben çay demiyorum ki, ne içiyorum niye sordum?
Ne içiyorsun? Vodka.
Çikolata kardeşim, çikolata içiyorum.
Onda olur mu ya?
Neydi olur?
Şu kocaman uzun.
Ya oğlum normalde sabahları böyle alırım kahvemi böyle şeyden, Satırbox'tan tamam yerden, tamam mı? Alırım böyle Satır <laughs> Balta box.
Ne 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 box? Çıtır box.
Alırım böyle. Böyle. Geze geze koridorlarda gezi, boş boş geziyorum kardeşim koridorlarda.
Bak sabah klasik müzikte çay içeceksin buyur.
Mini yarın sabah ilk işim klasik müzikte yeşil çay içmek olacak kardeşim. İlk işim. Gideceğim yeşil çay içeceğim kardeşim. Alacağım böyle şey, demleyeceğim. Koridorda böyle bir tur atacağım boş boş. Soranlar ne yapıyorsun diyecek. E ne yapalım ne yapalım takılıyoruz.
Vereyim diyecek.
Yeşil çayımızı aldık takılıyoruz kardeşim. Buna takılırız kanka. Ondan sonra bir iki yürüyüş yaparız.
Spor yaparsın, sana özel bir tayt getireceğim.
Ya kanka rezil mi edeceğim, ne yapacağım? Hadi biraz tight getir kanka. Sahile de böyle minderi serelim. Açma germe yapalım anasını satayım.
Sana sana.
Bana mı? Aynen kardeşim. Tövbe tövbe oğlum biz delikanlı adamız kardeşim.
Delikanlı mı?
Delikanlının delikanlının
Ya. Oradaki mesajı anladılar. Delikanlı.
biz delikanlı adamın harman olduğu yer mi? Ne? İşte öyle bir yer var ya kanka, delikanlının has olduğu yerden geldik yani.
İzmir orası.
İzmir olur, Erzincan olur. Fark etmez kanka.
Mesajı anlamadım, boş ver. İzmirli. Biz doğulu değiliz diye benim Kur'an İzmirliyiz.
Onu biliyorum ya, ona çok gülüyorum ya. <laughs> Lan bir iki yudum daha alayım da. Bir. İki.
Beni çek beni.
Al kardeşim. Kareye sen ne girdin? Ne düşünüyorsun? Mutlu musun?
Şimdi düşünecek olursak ee,
Evet.
düşünecek olursak beni çekme, çekme. Çekmeyin beni lütfen.
<laughs> Kanka sen çok düşünme. <laughs> Çok düşünme kanka. Neyse son iki yudum alıyorum. Şu bir.
Ya Mithat.
Şu da iki kardeşim. Kardeşim rapin içine düştük. Rapin içine şöyle göstereyim.
Kardeşim onlar break dance. Dansçılar.
Ne dansı?
Break dance. Break melek melek.
Kardeşim nasıl adam döndü ama? Yerleri nasıl?
Güzel. Güzel güzel döndü.
O lan hareketi geç kaçırdık be dur. Eleman yapıyor.
No table manners, Hugo Boss swag, can't relate to country grammar. Your girlfriend a classy freak, she only fly virgin. Speeding down K Street, swerving the
Zort. Ama demin güzel yaptı bak. Orayı yakalayamadım kanka. Demin güzel yaptı.
Yakalayamadım mı Mithat, nasıl ya?
De, tam demin çok güzel yapmıştı hareketi ya. Şimdi şimdi yere düştü ama az önce güzel yaptı.
Güzel yaptı.
Ben eskiden rapçiydim.
İşletme kategorisine geldi lan bu.
O ne lan?
Aa, işletme.
Business ha? Arkadaş kamerayı oraya çeviriyorum. Saçmalık yani düşüyor. Kamerayı oradan çekince güzel yapıyor ya. Kamerayı görünce heyecanlanıyor mu? Ne yapıyor anlamadım. Ama güzel yapıyorlar.
Çek onları, çek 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 çek.
Bak çocuğa bak. Harbi güzel yaptı ha.
Montu giyiyorum oğlum.
Kardeşim o zaman buradan direkt geçelim kayalım. Ben eve geçiyorum.
Şimdi sen eve geçiyorsun da ben şimdi üşüdü, üşüyorum biliyor musun?
Ne oğlum öyle torbacı gibi, tövbe estağfurullah ya.
Baba ne verelim ya?
<laughs> Ya
Ne ne alacaksın?
tövbe tövbe ya.
Ben şunu çıkarayım daha güzel değil mi?
Kanka o zaman buradan direkt geçelim ya şeye.
Baksana güzel saçım böyle güzel değil mi? Bak.
Sen kuaföre mi gittin lan?
Ha gittim. Güzel yaptılar da şimdi bozuldu. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bütün dostlarımızı Twitch yayınıma bekliyorum yani.
Bari adını da söyle de şey Twitch şeyini.
Valo iki oynuyoruz Valo. Kenjoru.
Tamam kardeşim, abone olmayı unutmayın. Bizim YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın kardeşim. Kendinize iyi, iyi ama iyi bakın. Konuşamadım lan. Ben niye konuşamadım lan?
<laughs> Evet, ne oluyor sana?
Ne oluyor lan? Kardeşim videoyu burada sonlandırıyorum. Kardeşim görüşürüz. Eyvallah.
Yılan sevmiyoruz.
Ne? <laughs> Ne?
<laughs>